Sabah akşama kadar burada bekliyor. Bir yük çıkıyor. Burada eski hala gidiyor. Dağ kapıya gidiyor. Sadece Mardin kapıya gidiyor. beş milyon veriyor. E beş milyon yani hani hükümet de şey bizi bakmıyor. Vallahi ben kaç nüfusu var? Ben elli altı gün içeride kaldım. Kimse beş kuruş da vermedi. Ben mecbur kaldım. O iki üç gündür ben dışarı çıkmışım.
Ya vallahi iş yok. Vallahi serfete etmiyoruz. Vallahi bazen günler geliyoruz, akşama kadar kalıyoruz da on milyon para kazanmıyoruz. Yani işimiz kırıldı ya artık. Ya vallahi eskiden de yoktu ama korona da geldi, daha berbat oldu. Yani iyi, iyi fakir insan artık açtan ölecek, ne yapacak bilmiyorum.
Peki herhangi bir yardım şey
Yok yok. Ne, nerede yardım alacağız? Yardım yok, bir şey yok. Ne sigorta var, ne bir şey var. Vallahi bir gün var, on gün yok. Öyle.
Vallahi çocukluğumuzdan beri bu işi yapıyoruz. Yani otuz yıldan fazla da bu mesleği yapıyoruz. Yani eski hal buradayken iyiydi, ekmek vardı ama kalktığı zaman iş kalmadı. Şehir hep o tarafa gitti mesela. Hal olsun, toptancısı olsun, şey olsun. E bu süreç zaten çok etkiledi bizi. İster istemez yani yine de ölümden uzak olsun, hayırlısı olsun, yine ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Vallahi çok bizi etkilemiş yani gerçekten. Yani perişan vaziyetteyiz yani yine de ne yapalım, Rabbimden dileğim yani bir an önce bunun son bulması. Ha, yani o diyeceğim budur yani.